Bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlar. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamayız. Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Son meclis konuşmasını bu sözlerle bitirdi. Son mesajı en büyük zaferiydi belki de. İktidarı gökyüzünden yeryüzüne indirmek.
Bizim devlet idaresinde takip ettiğimiz prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla, yani semavi kitaplardaki ayetlerle bir tutmayın. Zira biz ilhamımızı gökten ve gayipten değil, hayattan ve tabiattan aldık. Gökten indiği sanılan diyor. Böyle sanılan, başkalarının böyle zannettiği kitapların dogmalarıyla bir tutmayın. Bu ne demek? Gökten inme keyfiyetini zanna inhisar ettiriyor. Zan, gerçek değil. Böyle bir ifade karşısında bir adamın durumu ne olur? O insanların gökten indiği sanılan kitaplarla bizim prensiplerimizi mukayese etmeyin. Bizimkiler daha üstün. Biz hayattan, tabiattan aldık ilhamımızı.